Beni meşhur etmeye gelmiş.
Tak bunu. Tamam. Ondan sonra bir tur at gel. Ben buraları toparlarım. Tamam. Tamam mı? Tamam. Ben buraları toparlarım. Sen gel ondan sonra.
Araba da bok kokuyor. Ben biliyorum Fatih Akşamları bir arabası vardı. Cumartesi günü kışlık takıyorduk, pazartesi günü yazlık.
He, hatırladım hatırladım.
2 ay öyle geçti.
Mehmet abi iki parmak kaldırır mısın?
Kışın zorlu koşullarından kastım şu, işte yağmur, çamur, buzlanma vesaire çıkmış araçların bazı bakımlara ihtiyaçları oluyor. Malum kış şartları biraz zorluyor araçlarımızı. Bunların bir elden geçmesi, bakım yapılması gerekiyor yaz şartlarına girerken. Neden? İşte yazın daha sorunsuz bir sürüş keyfi yaşayalım. Hem arabamızın konforu, keyfi bozulmasın, hem arıza yapıp yolda bizi mağdur etmesin. Hem de aracımızın değerini, ikinci el değerini korumak adına bazı bakımlar yapılması gerekiyor. Bunlardan kısaca bahsetmek gerekirse, bunlardan birincisi işte lastikler ve frenlerin durumu. Bunları kontrol etmek gerekiyor. Eğer kış lastiği varsa mutlaka kış lastiklerini sökün, yazlık lastiğe çevrilmesi gerekiyor. Yoksa mevcut lastiklerinizle, yani yazlık lastiğiyle kışı geçirdiyseniz en azından bir kontrol edilmesi lazım. Çünkü dediğim gibi kış şartlarında kesilebiliyor, zarar görebiliyor, deformasyon olabiliyor lastiklerinizde. Bunların tespitinin yapılması lazım. Lastik havalarının ölçülmesi, bakılması, diş derinliklerinin ölçülmesi, bakılması lazım. Aynı şekilde frenlerini elden geçirilmesi sağlıklı olur. Fren balatalarının, fren disklerinin elden geçirilmesi sağlıklı olur. Sorun yaşamamak adına.
Ve yine ön takım kışın en çok zarar gören aksamlardan bir tanesi. Kışın böyle işte yağmur, çamur, kar, çukurları göremiyoruz, göremeyebiliyoruz. Bu çukurlar, bu kasisler zarar verebiliyor. Ön düzendeki, ön sistemdeki, direksiyon sisteminde, salıncak sistemindeki parçalara zarar verebiliyor. Bunların tespitinin yapılmasını tavsiye ediyoruz ki yapıyoruz genellikle. Bunun yanı sıra işte sileceklerimizin kontrolü, çünkü buzlanma yapabiliyor kış aylarında sileceklerimiz. Deforme olabiliyor, yıpranabiliyor, eskiyebiliyor. Camını çizebiliyor aracın veya düzgün silemeyebiliyor, düzgün temizleyemeyebiliyor. Bununla ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Önüne geçmek için bunların bakılmasını, bunların yapılmasını tavsiye ediyoruz. Cam suyu kullanmaya yazda devam ediyoruz. Kışın bahsetmiştik hatırlarsanız. Cam suyu, kışın, kışlık cam suyu kullanıyoruz. Şimdi yazlık cam sularına geçiş yapıyoruz. Çünkü camı daha kolay, daha rahat temizliyor. Camda kir, iz bırakmıyor. Daha sağlıklı oluyor. Akünün kontrol edilmesi var. Aracın periyodik bakımlarının, yağ ve filtre bakımlarının yapılmasını tavsiye ediyoruz mutlaka. Ya bu nedir? İşte yazın sıkıntı yaşamayalım, sorun yaşamayalım, aracımız yolda kalmasın, mağdur olmayalım gibi yapılması gereken bakımlar sırasıyla bunlar.